Şuradan rengini de yine turuncu yapalım. Ondan sonra bakın şu şekilde vida sıkma yeri mevcut. Şu yüzeyden tutunma alanları mevcut. Evet, güzel bir çark oldu. Şu şekilde dişlileri de. Tekrardan yazı yazdırabiliriz şuraya. Yüksekliğim 1 olacak. Daha sonra yazımın boyutunu ayarlamam lazım. Benim şurası 3'tü. Yani bu yüksekliğim ne olmalı? 3'ten küçük olmalı. 2 olmalı mesela. Ondan sonra şuradaki genişliğim de 2 ise burası da 2 olmalı. Evet, şimdi bunu 2'ye 2 olarak ayarladık. 2'ye 2 ayarladıktan sonra bunun buraya oturması için maalesef ne yapmam gerekiyor? Çalışma yüzeyimin şeyini değiştirmem gerekiyor. Çünkü bunu buraya oturtturmam şu anda bakın ya üstteki şu şeye denk gelecek. Şöyle göstereyim. Ne demek istediğimi daha iyi anlatabileceğim. Yani ya şu iç çepere denk gelecek ya da şuraya denk gelecek. Buralara denk gelmesini istemediğim için ben çalışma yerimin hassasiyetini 0.5 milimetreye alıyorum. Ve 0.5 milimetreye aldıktan sonra bunu gelip buraya güzelce yerleştirebiliyorum. Sonra bunun bir kopyasını daha çıkartıyorum. Bu çıkartmış olduğum kopyayı da alıp şuradan öncelikle döndürme işlemini gerçekleştiriyorum. 180 derece dönecek. Bunu 180 derece çevirdikten sonra şunu hemen solid'e çevirelim. Evet, bunu 180 derece çevirdikten sonra bunu alıyorum. Yine şuraya güzelce yerleştiriyorum. Bunu seçiyorum. Sonra Shift T basılı tutarak bunu tam aradaki deliğe denk geldi gençler. Bunu seçiyorum. Yine tam şuna tıklamam lazım. Dikkat. Ona tıklamazsam olmaz. Çünkü arka yüzeye tıklarsanız çok sıkıntı yaşatabilir size. Tekrardan şuna tıklıyorum ve dönüş açımı veriyorum.
Bakın şu şekilde dönüş açımı verebiliyorum. Hatta bakın burada 15'lik dönüş açısı benim için yeterli oldu. Kopyala diyorum, kopyala diyorum, kopyala diyorum, kopyala diyorum. Şimdi buraya geldim. Şuradaki A'yı T'ye çevirdim. Şunu İ'ye çevirdim. Şunu L'ye çevirdim. Şunu tekrardan L'ye çevirdim. Ondan sonra geldim. Burada da tekrardan Atilla yazısının devam etmesini istiyorum. Şuraya geldim. Ters mi olacak bilemiyorum tabii şu anda. Ona göre ters olursa siz ona göre yaparsınız. Evet gençler, çalışmamızı tamamlamış bulunmaktayız. Bu dişilerin denk gelebilme olayı ile ilgili açıklamayı sizden bekliyorum. Bunu fizik dersinde gördünüz. Ve bunun cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. Evet, şu anda çalışmamızı tamamladık. Yapmış olduğumuz çalışmada bakın artık kendi adımızı da istediğimiz gibi yapmış olduğumuz çalışmaya basabiliyoruz. Şunun rengini de yine turuncu yapacağım. Turuncu yaptıktan sonra bakın şununla şunu denk getireceğim. Dikkat edin. Dişliler birbiriyle uyumlu. Sıkıntı çıkartmadan ne yapabilecek? Rahatlıkla. Bakın şöyle oynattığım zaman tam oturduğunu görebiliyorsunuz. Evet, bugünkü çalışmamız bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.